Kendi memnun değilim.
Memnun değilsiniz. Neden efendim?
İnşaatta çalışıyoruz. Günlük yemeğe gidiyoruz. Bazılarının durumu çok iyi. Onlar için dünya çok hoş.
Evet, çok güzel diyenler var. Evet, biz de karşılaşıyoruz burada.
Bizim için bittik.
Niye abi? Neden bu halde peki? Aldığınız para mı yetmiyor yoksa iş mi bulamıyorsunuz?
Ya iş buluyoruz da aldığımız para yetmiyor. Şimdi her şey pahalı biliyorsun. Onun için giderler fazla.
Giderler fazla galiba.
Bir elektrik faturası geliyor dört yüz lira. Bir su geliyor yüz daha beş yüz lira. Bir de ev kira. Çoluk çocuk derken.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abi vatandaşlar ekonomiyi nasıl değerlendiriyor? Bunu araştırıyoruz. Ekonomiden memnun musunuz siz?
Hadi konuş, sen iyi konuşursun.
Ekonomiden şu an Türkiye'de memnun olan var mı?
Denk geliyoruz biz de.
Kimler acaba?
Bilmiyorum abi. Ha- hatta ekonomi kötü diyenler de pek iyi şeyler söylemiyor bu kişiler.
Ha, şu an ekonomiden memnun olanlar sadece Tayyip'in yandaşları. Tayyip'in yandaşları. Haricinin durumu belli zaten. Orta sınıf diye bir şey kalmadı. Bitirdiler. Bir de Tayyip'in alt tabakası var ya, siyah poşet alanlar. Kahvede oturanlar, siyah poşet alanlar. Yani yatmaya alışanlar. Siyah poşetle kömürü geliyor kışın. Erzağı geliyor. Bir de bunlar memnun.
Harici diğer vatandaşlar memnun değil diyorsunuz.
Perişan.
Peki ne olacak abi, nereye kadar böyle?
Vallahi bu ne, nereye kadar değil, bunu nereye kadar bizim elimizde bir şey yani. Bizim elimizde yani, bu sandığa gittiğimiz zaman dersini verirsek ama imkansız. Çünkü Aziz Nesin haklı, bu halkın yüzde seksen sekizi aptal. Belki belki içinde ben de varım o aptalların içinde, bilmiyorum ama yüzde seksen sekizi aptal.
yüzde yirmisi zeki diyelim biz.
Bu aptal olduğu müddetçe bunlar yoluna devam etmek zorunda. O mecbur verecekler ya. Mecbur verecekler. Büyüğü zaten büyüttüler, onlar verecek. Şimdi zaten holdingler, zenginler, menginler zaten iktidar kimin kimse onun yanında. C H P'si C H P'nin yanında, AK Partisi AK Parti'nin yanında. Yoksulu da zaten kendine muhtaç etti. Poşetlerle, kömürlerle, şunla bununla yatmaya alıştırdı. Bizler burada işte üç beş kuruş yevmiyeyle evimizi geçindirebilir miyiz? Kira ödeyebilir miyiz? Bunlarla
Peki abi eşiniz mi çocuğunuz mu bilmiyorum ya, yaş olarak göremiyorum maskeden dolayı da.
yok arkadaşım, arkadaşım.
Arkadaşınız. Şimdi e, bakıyoruz abi, gençlerle konuşuyoruz biz burada sürekli, onlara mikrofon uzatıyoruz. Birçoğu imkan bulsa yurt dışına gitmek istiyorlar gençlerin birçoğu.
Evet.
E, yani sizin çevrenizdeki gençler bilemem.
Haksız mı? Haksız. Benim benim çok benim çok genç arkadaşım var şu an üniversite okuyan. Üniversiteyi bitirip de şu an bir lokantada, barda, marda yövmiyeci çalışan. E, e, durumlar böyle ya. Üniversitede okuyan arkadaşlarımın hepsi şu an benim iyi ki okumamışım. Ger- ciddi söylüyorum, iyi ki okumamışım.
Öyle diyorsun.
Şu an tüm üniversite mezunu arkadaşlarım eli boş benim. Kahvede, barda, pavyonda alkol, sigara, yok buna bir yağcılık yapacağım, iki kuruş bahşiş alacağım falan filan gibilerinden gidiyorlar yani. Bakıyorum elinde şeyi de var, diploması da var. Dört yıl dirsek çürütmüş. En azından ben okumadım da bir meslek sahibi oldum. Şu an mesleğim var. İstediğim yerde iş bulurum. Onlar dört alıyorsa ben yedi bin lira maaş alırım. Örnek veriyorum. Yani çok perişan ya durumlar.
Anladım. Peki abi gençlerin durumu yani vahim aslında. Bu çok kötü bir tablo. Yani birçoğu yurt dışına gitmek istiyorlar. Yani kötü bir durum bu. Doğru bir şey değil.
Doğru bir şey bence şu anki yönetimimizce doğru bir şey. Şu anki Türkiye'nin E nasıl yönetiliyor? Doğru bir şey. Düşünceleri doğru. Ne yapacaklar burada? Burada ne yapacaklar? Üniversiteyi bitirdin. Siz ne mezunsunuz bilmiyorum. Siz üniversiteyi bitirsen ne yapacaksın? Bir Ankara'da dayın varsa seni bir tarafa atayacaklar.
Birçoğu
Ankara'da dayın yoksa yüz lira yövmeye mahkumsun. Bitti. Hepsi bu yani. Doğru değil mi?
Peki abi bir vatandaş olarak biz yönetimlere buradan bir şey söylemek ister misiniz? Yani sizi duyuyorlarsa olmaz ama.
Y- e, yönetim derken hangi yönetim?
İktidara, yönetimlere.
Öyle ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım da öyle bir iktidar veya yönetim yok. Böyle bir anlayış yok. Böyle bir e, vatandaşlarını, dünyada vatandaşını düşünmeyen tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dünyada vatandaşını düşünmeyen tek ülke, vatandaşından yardım alan, hesap numarası veren tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Ciddi bir iddia abi.
Hiç kimse kendini kandırmasın burada.
Gerçekten çok öfkeli görüyorum abi ben sizi yani.
Öfkeliyim tabii. Niye öfkeli olmayayım? Al, elim boş geziyorum. Örnek veriyorum yani. Herkesin eli boş. Ya bu al. Bura Antalya'nın en işlek yeri. Mağazalara bak bakayım, alışverişe var mı? Hava almak için çıkıyor vatandaş, geziyor. Başka ne yapacak? Ne yaptım? Çocuğumu hava aldırdım. Hadi götürsün bir tane köfte yedirsin. Yediremiyor ki. Maalesef.
Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey abi?
Maalesef yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ekonomiden memnun musunuz bir genç olarak?
Değiliz.
Değil.
Yani şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi üçte sekiz milyon genç oy kullanacak ve şu an Z kuşağı, evet Z kuşağı dediğimiz, e, kişiler oy kullanacak.
Evet.
Oy kullandığı takdirde de hiç kimse bu kişiye oy vermeyecek. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza oy vermeyecek. Çünkü artık herkes her şeyin farkında.
Diyorlar.
Yani gözü, maymun gözünü açtı.
Mesela neyin farkında gençler?
Ya ülkenin durumunu görebiliyorsunuz. İntihar edenler, yani, e, anlatmaya gerek yok bunları. Bunları anlatmaya gerek yok. Ülkenin durumu işler acısı. E bugün baktığımız zaman ben yirmi yedi yaşında, yirmi sekiz yaşında gayrimenkul emlak işi yapıyorum. E, mutlu değilim. Yani benim, benden çok şükür, benden daha kötü olan insanlar var. Bu Z kuşağı iki bin yirmi üçte oy ve, vermeyecek ve Z kuşağı uy-, uyandı artık. Anlatabildim mi? O yüzden her şeyin hayırlısı olsun. Ee, ülkemizi seviyoruz. Ülkenin gençleri olarak tabii daha güzel yerlerde olmak istiyoruz ama, e, maalesef ki ülkenin durumu bilmiyoruz nasıl olacak.
Ülkemizi hepimiz seviyoruz ama ben özellikle gençlere mikrofon uzattığım zaman birçoğu imkan bulsa yurt dışına gitmek istiyorlar. Sevdikleri halde gitmek istiyorlar.
Ya şimdi, e, olayın o boyutuna girersek, bana sorarsanız ben eğer şu an hangi ülkede olursa olsun bulaşık olsa bulaşık yıkarım. Bakın ben de aynı düşüncedeyim. Neden aynı düşüncedeyim? Çünkü mutlu değiliz, huzurlu değiliz. Yani psikolojikmen, psikolojik baskı altındayız. Çünkü hayallerimiz donmuş şekilde. Yani hayallerimizi gerçekleştiremiyoruz.
Hayal demişken birkaç gün önce Recep Tayyip Erdoğan bu konuyla alakalı da bir açıklama yaptı. Hayallerinizin yıkılmasına izin vermeyin dedi. Özellikle gençlere seslendi. Böyle söyledi. Hayal kurmaya devam edin dedi gençlere.
Hayal kurmaya devam edin diyor da nasıl bir hayal kuracak ki? Kuramıyor bu ülkede, yaşıyor ama kuramıyor. Önü kesiliyor sürekli. E şimdi baktığımız zaman Boğaziçi Üniversitesi mezunu adam, e, atıyorum, örnek veriyorum sadece, e, bir yerde garsonluk yapıyor. Adam inşaat mühendisi, bir yerde işte başka bir iş yapıyor. Kendi işini bile yapamıyor. Yapamıyor yani. E şimdi o yüzden insanlar dışarı çıkmak istiyor çünkü Ee, ülkenin refah seviyesi, şimdi konuşmaya pek gerek yok. Aslında çok konuşursak da e, ne derler, bir söz var, Silivri soğuktur. Gerek yok buna. Z kuşağı uyandı, sekiz milyon insan oy verecek. İlk baş söz e, dediğim gibi yani her şeyin hayırlısı olsun.
Son olarak e, duymazlar ama bizi yönetenler seni şu anda duyuyorlarsa onlara ne söylemek istersin bir genç kardeşimiz olarak?
Yani ülke olarak adaletli, az önce beyefendi de dediği gibi adaletli davranmalarını istiyoruz. Her anlamda, her şekilde herkese eşit olmalarını istiyoruz. Bu kadın yasası, İstanbul Sözleşmesi çıkmasını istiyoruz mesela. Yani kadınların katledilmesini istemiyoruz. Ama işler acısı olarak Türkiye'nin halini görüyorsunuz. En son Hatay'da olsun, işte başka e, şehirlerde olsun intihar edenler, kendini yukarıdan aşağı atanlar hep yoksulluk yani. E, yoksulluk nereye kadar gidecek? Yani bu zamlar yüzde on beş işte elektriğe zam vesaire vesaire. Her ay her bir şeye zam getiriyorlar. İnsanlar artık gırtlağa kadar gelmiş. Ya buradan ülke dışına çıkacak, başka bir ülkede başka bir e, hayat kuracak ya da böyle yaşamaya devam edecek. Ama boyun eğmek, eğmemek gerekir. Mücadele etmeye devam diyelim.
Yayınlıyorum o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Gençler, vatandaşlar ekonomiyi nasıl değerlendiriyor? Bunu araştırıyoruz. Bir genç olarak ekonomiden memnun musun?
Yani pek değilim.
Neden?
Yani ekonomi genel olarak kötü o yüzden. Yani açlık olduğundan. Açlıktan kastım şu. Hani bir Türk vatandaşı olarak, vatandaşı olarak yani Türkiye'de yaşadığımız halde, bir Türk vatandaşı olduğumuz halde başka insanlara, başka örnek veriyorum, başka ülkenin insanlarına karşı bayağı düşükteyiz. Yani fazlasıyla düşükteyiz. Bu genel olarak bir şey. Hani parti açısından değil. Yani bu yüzden pek memnun değilim. Mesela şunu söyleyeceğim. Geçenlerde bir tane tweet gördüm. Dediği şey şu adamın. Ee, aklıma gelmedi. <laughs> Şu an heyecanlandım da.
Şimdi ben sen onu düşünürken ben bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Bu diğer ülkelere göre bayağı düşükteyiz dedin ya.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da geçtiğimiz günlerde bu konuyla alakalı bir sözü vardı.
Hı hı. Evet.
Biz eskiden gençken başka ülkelere gittiğimiz zaman o ülkelere bizim ülkemiz neden böyle değil derdik dedi.
Hı hı.
Şimdi artık onlar buraya geldiğinde bize imreniyorlar. Bizim ülkemiz neden Türkiye gibi değil diyorlar dedi.
Evet.
Tam tersini söyledi aslında senin söylediğini.
Hı hı. Yani imrenme şu kısımda. Şu an ben Türkiye'de yaşadığım halde şu on sekiz yaşımda ben işlerde çalışıyorum ve geçinmeye çalışıyorum. Yani aileme yük olmamak için. Ama şimdi başka ülkenin vatandaşları görüyoruz. Yani onlar tatile geliyor. Fakat biz onların ülkesine çalışmaya gidiyoruz. Aramızdaki fark bu. İmrenme konusunda haklı. Tamam biz ama turistlere imreniyoruz. Sırf bizim ülkemizde bizden daha iyi, daha iyi konumda oldukları için. Yani hatta şöyle bir örnek vereyim. Mesela Alman vatandaşları ya da Rus vatandaşları buraya tatile geliyor. Ama bizim farkımız olarak onlardan biz oraya çalışmaya gidiyoruz. Onlar buraya geliyor, yine biz onlara hizmet ediyoruz. Yani bizim farkımız bu. Ekonomi açısından yani pek iç açıcı olduğunu söyleyemeyeceğim.
Peki genç olarak buradan bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misin?
Yani genç olarak çalışsınlar ama ne kadar çalışırlarsa da çalışsınlar, hani hayallerini yaşamak için ne kadar doğru bilmiyorum ama yani çabalasınlar, tek diyeceğim bu. Umarım yani adaletli olur, eşit olur.
Bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misin?
İstediğim yani bizi yönetenlere pek bir şey söylemek istemiyorum.
Hayır, karşı değilim hiçbir şeye. Fakat yani kendi ülkemde tek isteğim şu, mutlu olmak istiyorum. Yani hani başka bir açıklamak istediğim bir şey yok.
Ekonomiyi konuşuyoruz abi. Yani vatandaşlar ekonomiden memnun mu? Bunu araştırıyoruz. Siz memnun musunuz?
E yani şimdi e- ekonomi mi konuşuyoruz? E şimdi ekonomi mesela sorsa biz cahil insanlar. Şimdi biz ne dese biz eğer bunu yayınlıyorsa konuşayım.
Estağfurullah abi. Yayınlıyoruz. Yayınlıyoruz tabii.
Söz mü delikanlı?
Tabii ki söz.
He. Şimdi ekonomi diyorsun, asgari ücreti iki, iki milyar sekiz yüz yirmi beş milyon, bir evin kirası bir buçuk milyar iki milyar, doğru mu?
Doğru.
He. Bir de üç çocukluk olursa bir kuru ekmek iki milyon hesaplasın, bir simit alıyorsun iki milyon.
Ama kuru ekmek yiyen aç değildir dediler ya abi bakanımız.
E onlar yalan söylüyor. Onlar sarayda yaşıyorlar işte, sen görüyorsun işte adamlar uçakla geziyorlar, bizim gibi garibanlarda ne haberi var? Tabii de ki yalan söylüyorlar. Oylar gelsin yani. Bu, bu vatanı bitirdiler yani. Hani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Bu kadar ciddi mi?
Sorun, reis dedik. Biz oy verdik, reis oldu ya bir.
Sorulmaz dedi abi.
Efendim?
Sorulmaz dediler ya. Sorulmaz dediler. Merkez Bankası'nın parası mı sorulur dediler ya.
E yani işte hani kimde soracak? Ona sız diyor, buna sız diyor. Ona şimdi ben konuşuyorum, ona diyor kesin bu, ben Erzurumluyum ve bu teröristtir. İşte şu parti savunuyor, bu parti savunuyor. Ben vatanımı savunuyorum, gençleri savunuyorum. Ben zaten yaşım olmuş elli beş. Zaten gidiyor. Önce biz beş milyonla her yeri dolaşıyorduk. Şimdi adam elli milyon. Bir markete gidiyor ya yüz milyon para gidiyor. yüz milyon ayda üç milyar yapıyor. Verdi kaç para? iki milyar sekiz yüz milyon. Doğru mu kardeşim? O zaman kendi maaşında beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane maaş alıyor ya. O maaşları bir vatandaşlar bir başlasın. Şu garibanları bir gelsin de. Suriyeliler diyor ya, Suriyeliler. He, bir de vatandaşına bak. Önce evine, sonra bir şey. Doğru mu abi?
Az önce şöyle bir şey söylediniz abi. Reis dedik oy verdik dediniz.
Evet.
Yani oy verdiniz mi daha önce AK Parti'ye?
He, verdim. Ama bundan sonra da vermeyeceğim. Ama diyeceğim reise hangisi gelecek? Hangisi gelecek? Onu da bir düşünmemiz lazım. Evet, doğrudur.
Pişman, pişman mısınız peki verdiğiniz için?
Ya pişman değiliz de yani şu yaptıkları pişmandır. Yani insanları bölmek, yani bölüştürmek yani iyi bir şey değildir. Yani biraz da vatandaş garibanları insan iş yok hiç yok. Bir otele gidiyorsun dört beş ay o otelin pisliğinde çalışıyorsun, iki milyar sekiz yüz milyon para, evi kirada, çoluk çocuğu okuyor. İşte diyor okun beş tane çocuk yap. Lan abi etmeyin eylemeyin kurban olayım. Bunlar her şeysi yalan. Bunlar vatanı da sattılar, böldüler. İnsanları birbirine yani görüyorsun kardeşim ya işte bir adam bir siyaset yani bir şey içinde geldiği zaman konuşuyor. Aha diyor sen P K K'sın. Niye? Ulan diyor sen diyor askere diyor yanlış yapmışsın, polisi vurmuşsun. Ulan oğlum ben de askerlik yaptım. Benim oğlum da asker olmuş, polis olmuş. Bunun polis vatanın bir güvenliğidir ya. Ne demek sen polisin üstüne, askerin üstünde, şehitlerin üstünde siyaset yapmak iyi bir şey değil bu ülke. Atatürk öyle öğretmemiş. Bu vatan kurmuş, bu vatanın sahibi esas kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür. Başka kimse yoktur. Ya şöyle olmuş, bu böyle olmuş, hep yalan yani. Ha gelsin beni alsın ben. Eğer şeyin varsa bunu yani yayınlayacaksın yani. He.
Ben yayınlarım abi.
He.
Kesinlikle yayınlarım.
He. Bunu yayınla. Ben ona oy verdim. Okumadı ki elli sene çürütmedi oraya gitti. Benim oyum ne? Senin oyun ne gidiyor?
Yani geçmişte AK Parti'ye oy vermiş bir vatandaş olarak buradan ne söylemek istersiniz abi?
Verdim. Evet.
Bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misiniz?
Ya abi kurban olayım ne söyleyeyim ki, bir de vatandaşlığı bir de halini bir soruyor. Adam ne diyor? Diyor ya bunun cebinde diyor beş milyarlık telefon var. Diyor bu zengindir. Ya bak diyorlar orta beş milyon. Ya ne beş milyonluk telefon? Yani bir insanın bir, bir simit olmuş iki milyon. Bir ekmek olmuş iki milyon. Adamın on tane çocuğu var. Kaç para gidiyor kardeşim? Sade yirmi milyon, sade kuru ekmeğe gidiyor. Bir peynirisi var. Ben hayatımda daha et yemedim ha. Bu A kanalı var ya, bu A kanalı belki sen de A kanalısın. Ya diyor ki otuz milyon markete git de diyor kırmızı et alırsın. Lan bu kadar yalan olmaz ya. A T V öbürleri diyor seksen milyon. Şimdi markete gidiyoruz abi seksen milyon doksan milyon. Bir diyor kurbanları yani kim ne, neyle alacak? Cebimize var mı para?
Kesemeyecek misiniz abi kurban?
Efendim?
Kurban kesemiyor musunuz?
Ya nerede kesim abi, dalga mı geçiyorsun, kurban oldum. Eğer sizin yani eğer sizin gibi yani insanlar, duyarlı insanlar bu vatanın sahibi olacak, bu vatanı tutacak. Bu vatanı kim kurmuş? Ona destek verecek. Sen öyle ben öyle gelmişse ne adam sarayda yaşıyor. Altın, altın mı yiyor? Evet öyle dediler. Altın abi. Altın ekmek yiyor, yiyor altın.
Ekonomi valla nasıl değerlendiriyor? Ekonomi krizi. Bir kalıp sabun olmuş beş lira. Geçim çok zor olmuş.
Bu kadar kötü diyorsun yani.
O, o kadar kötü diyorum. İş, neden bu halde?
Neden bu halde peki?
Ee, iktidarın yüzünde bu halde. Yani hepimiz neden olduğunu biliyoruz. Hani bunu halka sormanın bir anlamı yok bence.
Yanlış konu.
Orta şeker.
Orta şeker.
Evet.
Neden efendim?
Orta şeker. Ne iyi ne kötü. İdare ediyoruz.
Şikayetçi olduğunuz şeyler ve memnun olduğunuz şeyler nelerdir mesela?
Evet. Evet. Hayat da zaten böyledir. Bir tarafı tatlı, bir tarafı acı. Ekonomi de aynı. Evet.
Peki olası bir seçimde oyunuzun rengi ne olur efendim sizin?
Oyumuzun rengi şu an ortada.
Neye göre karar vermeyi düşünüyorsunuz?
Ekonomiye göre. Evet.
Yani on sekiz yirmi yıldır AK Parti iktidarda biliyorsunuz. Yani memnun musunuz bugüne kadar yapmış olduğu icraatlardan?
Evet. Memnun olduğum tarafları var, olmadığım tarafları var.
Yani net, net değilsiniz yani tam olarak.
Hangisi hangisi ağır basarsa ya hangisi ağır basarsa oyumuzu ona vereceğiz.
Peki geçmiş on sekiz yılı değerlendirdiğiniz zaman hangisi ağır basar abi?
Ya yapılan iyi şeyler var tabii ki. Ama beklentilerimiz de var.
Ki ben vatandaşlara mikrofonu uzatıyorum. Büyük çoğunluğu ekonomiden şikayetçi şu anda. Böyle bir durum var.
Siz hangi kanalsınız?
YouTube kendine muhabir abi. Bağımsız bir kanalız biz.
Evet ama en önemli şeylerden birisi e, işsiz gençler.
Ve yurt dışına gitmek istiyor bu gençlerin birçoğu.
Özellik ve ve özellikle üniversite mezunu gençler. Ben istiyorum ki üniversiteyi bitiren bir gencin hemen işe girmesini istiyorum ve eğitim sisteminin değişmesini istiyorum özellikle. Yani benim kızım da üniversite mezunu, maalesef ben kapı kapı dolaştım, iş aradım. Evet ama bulamadım.
Atanması gerekir aslında direktmen.
Ya o zaman üniversite okumanın bir anlamı yok zaten. O zaman sanayiye verelim çırak olsun. Lokantacıya verelim bulaşıkçı olsun.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuyla alakalı bir e, açıklaması vardı. Her üniversite mezunu iş bulmak zorunda değil demişti efendim. Siz buna katılıyor musunuz?
Katılmıyorum. O zaman okumanın bir anlamı yok.
Peki bir vatandaş olarak buradan bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Ya adaletli davransınlar, başka bir şey yok.
Ekonomiyi konuşuyoruz abi.
Ya ben ekonomiden memnun değilim ama yıllardan beri sokakta yaşıyorum ama nereli olduğumu da bilmiyorum ama ben işte böyleyim ya, bu kadar yani.
Ekonomiden memnun musunuz vatandaş olarak?
Ha ciletçiyim, baliciyim, tinerciyim. Herkes beni sokakta balici, tinerci olmuş ama benim gerçekten de zekam süperdir yani, bu kadar konuşma.
Çok teşekkürler efendim.